Aşağıdaki cümlede boş bırakılan yerleri tabloda verilen kavramlarla tamamlayınız diyor. Bakalım. Glikoz ve fruktoz arasında bağının oluşmasıyla sükroz oluşur. Hangi bağ bu? Glikozit bağı. Bir molekül gliserol ile üç molekül yağ asitinin ester bağlarıyla birleşmesi sonucu sentezlenen molekülümüz, evet, trigliserit. Evet. Lütfen önce siz cevap verin. Karbon atomları arasında tek bağ bulunan yağ asitlerine doymuş yağ asitleri denir. Doymuş. Kitin ve yapısal polisakkarittir. Hangisi? Kitin ve selüloz. En önemli steroidlerinden biri olan nokta nokta hayvan hücresinin zar yapısına katılır. Steroid. Hangisi hayvansal bir disakkarit yukarıda verilenlerden? Laktoz. Küçük moleküllerin birleşirken suyun açığa çıkmasıyla gerçekleşen reaksiyonlara ne denir? Dehidrasyon. Bitkisel yağların hidrojenle doyurulması ile margarinler elde edilir. Fosfolipitlerin hidrofilik yani suyu seven kısmı, hidrofilik kısmı suyu severken hangi kısmı suyu sevmez? Hidrofobik. Glikozun fazlası bitki hücrelerinde nasıl depolanır? Nişasta şeklinde. Kapalı formülleri aynı, açık formülleri farklı olan moleküllere ne denir? İzomeri. R N A ve A T P'nin yapısına katılan beş karbonlu şeker hangisiydi? Riboz. Yağ asitlerinin karbon atomları arasında çift bağ bulunur. Hangilerinde? Doymamış. Nişasta, selüloz ve glikojen gibi polisakkaritlerin monomeri glikoz. Deoksiriboz şekeri yönetici molekül olan neyin yapısına katılır? D N A. İnsanlarda glikozun fazlası karaciğer ve kasta neye dönüşerek depolanır? Glikojen. Evet.
Aşağıdaki ifadelerden doğru olanların yanına D, yanlış olanların yanında Y harfi koyalım. Karbonhidratların yapı taşı olan monosakkaritler sindirime uğramadan hücre zarından geçebilir. Doğru, değil mi? Dehidrasyon reaksiyonlarında enerji harcanmadığından cansız ortamlarda da gerçekleşir. Dehidrasyonda enerji harcanır. Nişasta molekülündeki glikozit bağ sayısı sükroz molekülünden fazladır. Doğru. Glikozun fazlasının karaciğerde glikojene dönüşmesi bir hidroliz. Hayır. Nedir bu? Buraya doğrusunu siz yazın lütfen. Dehidrasyon. Karbonhidratların solunumda parçalanmasıyla açığa çıkan enerji miktarı yağlardan çoktur. Hayır, yağların daha çoktur. Trigliseritlerin yapısında bir molekül gliserol ile üç molekül yağ asidi bulunur. Doğru. Doymuş yağlar oda sıcaklığında yapılarındaki yağ asitleri, yağ asidi kuyruklarının düz olmasından dolayı katı halde bulunur. Doğru. İnsanlar omega üç ve omega altı gibi bazı yağ asitlerini besinlerle birlikte dışarıdan hazır alır. Ne denir bu dışarıdan hazır alınan yağ asitlerine, yazın bakalım. Östrojen ve testosteron gibi eşeysel hormonlar protein yapılıdır. Hayır, steroid yapılıdır. on molekül laktozun sentezi sırasında dokuz molekül su açığa çıkar. Ne demiştik? Disakkaritlerde oran hep bire bir birdir. Kaç molekül su açığa çıkar? Yazın bakalım. Katı yağlar doymuş yağ asitleri, sıvı yağlar ise doymamış yağ asitleri içerir. Doğru. Bitki hücrelerinde hücre zarının temel maddesi selüloz. Hayır. Hücre çeperinin temel yapısı selülozdur. İnsanların sindirim sisteminde glikozit ve ester bağları koparılarak glikoz, gliserol ve yağ asidi gibi monomerler oluşur. Doğru. Sükrozun hidrolizi sonucunda glikoz ve fruktoz oluşur. Doğru. Selüloz insanlar tarafından sindirilmezken otçul hayvanlar tarafından sindirilir. Doğru. Peki şunu yapalım şimdi. Bitkilerde hücre çeperinin yapısına katılır. Selüloz. Karbonhidratların hayvan hücrelerindeki depo formülü formudur. Glikojen. Böceklerin dış iskeletinin yapısına katılır. Kitin. Karbonhidratların bitki hücrelerindeki depo şekli nişasta. Bunlar nedir birer? Polisakkarit. Peki monosakkaritten beş karbonlu olanlar kim? Pentoz. altı karbonlu olanlar kim? Hegzoz. Peki beş karbonlu olan R N A ve A T P'nin yapısına katılan riboz. D N A'nın yapısına katılan deoksiriboz. Meyve şekeri fruktoz. Süt şekeri laktoz. Üzüm şekeri Glikoz. Peki disakkarit çay şekeri sükroz. Arpa şekeri maltoz. Süt şekeri laktoz. Aa, şunu şurada yanlış yazdım tabii ki. Laktoz değil çünkü monosakkarit sorduğu için bana ne diyeceğim? Galaktoz. Evet. Peki enzimlerin etki ettiği maddeye ne denir? Substrat. Adek. Neyde çözünen? Yağda çözünen vitaminlerdir. Reaksiyonun başlaması için gerekli olan enerjiye ne denir? Aktivasyon enerjisi denir. Substratın zayıf kimyasal bağlarla enzime bağlandığı özgül kısım aktif bölge. Enzimler reaksiyonları çift yönlü gerçekleştirir. Ee, hangi enzimler ama bunlar? Tersinir. Enzimler metabolik olayları hızlandırıp değişime uğramadan ayrıldıkları için biyolojik katalizörlerdir. Sıcaklıkta enzimatik tepkime hızı maksimum olur. Optimum sıcaklıkta, yani en uygun sıcaklık. Vitaminler organik yapıdadır, enerji vermez ve sindirime uğramaz. Hücre zarından da geçebilir. Evet. D vitamini eksikliği kemiklerde yeterince sertleştirmediğinden raşitizme neden olur. B ve C grubu suda çözünen vitaminlerdir. Enzim etkinliğini azaltan ya da durduran maddelere inhibitör denir. Midede protein sindirimi sağlayan pepsin enzimi asidik ortamda çalışır. Enzim ve substrat arasında uyumu ne uyumu var? Anahtar kilit uyumu var. Kalsiyum ve magnezyum gibi enzim etkinliğini artıran maddelere aktivatör denir. İnhibitörler doğrudan enzimin aktif bölgesine bağlanarak enzim ve substratın birleşmesini engeller. Bu hangi inhibitörler? Kompetitif. C vitamini eksikliğinde skorbut yani diş eti kanaması görülür. Bakalım. Vitamin çeşidi. A vitamini eksikliğinde ne görülür? Evet. Gece körlüğü. B bir vitamini eksikliğinde beriberi. C vitamini eksikliğinde kısırlık. D vitamini şey pardon skorbut. D vitamini eksikliğinde raşitizm. E vitamini eksikliğinde kısırlık. K vitamini eksikliğinde kanın pıhtılaşmasında geçer.